Merhaba arkadaşlar, değerli dostlar. Uzun süredir e, aklımda bir plan var. Daha doğrusu güzel bir film seyrettiğimde, güzel bir e, filmi e, bitirdiğimde e, zaman zaman küçük notlar da alırım seyrederken. E, o filmden öğrendiklerimi ya da o filmin bana ne kattığını e, sevdiklerimle paylaşmak e, istemişimdir. Dün bir film seyrettim. E, Tibet'te yedi yıl e, bir değişimin hikayesi bu film. E, Avusturyalı e, bir e, dağcının çok da mutlu olmayan bir evliliğinden kaçışıyla e, birleşen e, başarılı olma hikayesi. E, oradaki e, en yüksek tepeye tırmanma arzusuyla e, biraz da savaş ortamından uzaklaşarak e, bölgeye gelen bir dağcının e, hayat hikayesini anlatıyor bu film. Yani siz bir başarıya koşmayı e, arzu ederken e, o gidişatta bir değişim de geçirebiliyorsunuz. İşte bu dağcı da bu şekilde. Filmin sonunu söylemek e, çok <laughs> sevilmez ama sonunda e, bazı başarılarla birlikte hayatın gerçeğini de anlayıp e, tekrar e, evine dönmesi güzel bir hadise. E, şimdi e, benim dikkatimi çeken önemli konulardan birisi kültürler arası fark. Şimdi Avusturyalı bir insanın e, Tibet yerlileriyle, oradaki insanlarla e, karşılaştığında yaşadığı e, çok orijinal, bazen komiklik derecesinde olan e, kültür farklılıkları var. Nedir bunlar? E, mesela bu e, dağcı o grupların içerisine girdiğinde, onlarla karşılaştığında alkışlıyorlar. <laughs> Yanındaki tecrübelerden birisi diyor ki, çok sevinme. Bunların alkışlaması e, Tanrım bizi e, kötülüklerden koru demek. Yani seni alkışlamıyorlar. Alkışlayarak kötülüklerden kurtulacaklarını düşünüyorlar. Bu nedenle alkışlıyorlar. E, epey e, güldüm bu e, repliğe. E, diğer taraftan mesela e, sık sık dillerini çıkarıyorlar. E, bununla ilgili bu yeni Dalaylama konusunda bir hukuki konu da var galiba. Merak edenler araştırsınlar. E, orada bu dağcı Dalaylama ile karşılaşınca Dalaylama kim? Dalaylama Tibet'teki ruhani lider. E, ve bu Tibet'teki ruhani liderlere Dalaylama ya da Dalai Lama deniliyor. E, ama Çok önem veriliyor bu ruhani liderlere. E, seçilmesi de öyle kolay değil. Hani biri öldükten sonra yerine kimin geleceği öyle kolay kolay bizdeki gibi babadan oğula geçme ya da işaret ettim sensin bu grubun lideri e, diye bir şey değil. E, Tibet'teki kutsal gölleri Lamo Lasto'ya e, gidiyorlar. altmış altı gün boyunca e, meditasyon yaparak e, kimin e, Dalaylama olacağı konusunda bir fikirle dönüyorlar. E, filmdeki e, dağcı e, arkadaşımız da ne yapıyor? E, oraya gittiğinde bir Dalai Lama'yla karşılaşıyor. Ama Dalaylama daha e, <laughs> küçük, üç dört yaşında. Hatta film boyunca büyüyor. En son on üç on dört yaşlarında galiba e, <clears throat> e, bir yaşa geliyor. Orada dikkatimi çeken şey ise şu, e, kutsala olan saygı. Şimdi üç yaşında da olsa, beş yaşında da olsa Dalaylama onların kutsalı. Dolayısıyla o kutsala gösterilen saygı bazen bizim e, algımıza oturmuyor. Bizim anlayışımıza çok e, oturmuyor. E, karşınızda üç yaşında bir çocuk var. Yani altı bağlanan, efendim, kendi başına yemeğini yiyemeyen, tuvalete gidemeyen bir çocuk. Ama Dalaylama olarak e, gösterildiğinde, bilindiğinde ona yüklenen o kutsallık insanların tavırlarını yüz seksen derece değiştiriyor. E, ne oluyor? Gözüne bakamıyorlar. Efendim, e, ona karşı farklı, e, edepsiz bir şey söyleyemiyorlar. Hatta ve hatta e, onun bulunduğu yerden daha yüksek bir yerde oturamıyorlar. Yani e, çok büyük bir e, saygı çerçevesinde hareket ediyorlar. Şimdi bunları gördüğümüzde bizim e, kendi kutsallarımıza ne kadar saygı gösterdiğimiz sorusu geliyor aklımıza. E, ya da bu saygının bir sınırı olmalı mı? Mesela benim aklıma e, şu geldi. Bizim kültürümüzde e, örneğin Kur'an-ı Kerim'e biz çok e, saygı gösteririz. E, Kur'an-ı Kerim'i böyle birkaç santim aşağıda e, bulsak hemen alırız, e, öperiz, kaldırırız, yukarılara koyarız. Hatta maalesef diyelim büyüklerimiz bize e, Kur'an'a saygıyı bir bez torbanın içerisine koyarak duvara asmakla da gösterdiler. Yani onlardan bazıları o duvardan alıp zaman zaman okudular belki ama e, On yıllarca o duvarda kalıp hiç açılmayan, e, açmak isteyen, dokunmak isteyene de yapma, günah, dokunma oğlum, abdestin var mı diye Kur'an'la aramıza bir mesafe koyan anlayışı da burada e, ifade etmemiz gerekiyor zannediyorum. Kutsala saygı tabii ki olmalı ama kutsala saygının ölçüsü nedir? Yani Kur'an'a saygı onu alıp yükseğe koymak mıdır? Yoksa onu okuyup anlamak mıdır? Anlamaya çalışmak mıdır? Bu konudaki e, takdiri size bırakıyorum. Filmde cahil e, insanların, orada tabii o yerli halkın e, kültür seviyesi de bir anlamda vurgulanıyor. Cahil halkın ne derece kandırılabileceği e, konusu benim e, aklıma hemen geldi. E, onu da nereden e, söylüyorum? Şimdi filmde ilk yardım e, çantasının içinden çıkan bir kılavuz var. Kullanma kılavuzu. E, bir bölgede izinle geçiş yapılması gerekiyor. Soruyorlar oradakiler, izin belgeniz var mı <laughs> diyorlar. E, uyanık olan e, kesim, e, oradan geçmek isteyen kişiler bu ilk yardım kılavuzunu işte diyorlar bizim geçiş belgemiz gösteriyorlar. Bana hemen şunu hatırlattı bu. Siz eğer insanları cahil bırakırsanız e, onları her şeye inandırırsınız. Yani şu ayeti şu kadar sayıda okuyup kafanın üstünde dolaştırırsan ya da ne bileyim işte şöyle yaparsan böyle yaparsan diye kutsallara ve kutsalların gücüne inandırırsınız. Ee, ve buna bağlı olarak e, sizi cennete götürecek olan e, efendim terlikler satın alırsınız. Sizi e, cehennemde yakmayacak olan yanmaz kumaşlardan yapılmış kefenler satın alırsınız. E, ama bunu e, aklı başında efendim düşünebilen, e, düşünme yeteneğini henüz kaybetmemiş ve e, cehalet mutluluktur ilkesiyle hayatını sürdürmeyen e, kesimlere, özellikle de kutluyorum ben onları, bu yeni nesle yutturamazsınız. Kültür farklılığıyla ilgili yine farklı bir şey. Mesela cahil bilmiyor. Ee, şöyle bir sahne var filmde. Tırmanabilmek için buzlar üzerinde, efendim karlar üzerine tırmanabilmek için ayaklarının altında kesici e, kısımlar olan paten, patenler giyiyorlar dağcılar. İşte bir e, buz pateni alıştırmasında e, böyle bir ayakkabı, böyle bir bot e, verildiğinde o Tibetli yerliler e, bunun ayaklarıyla et kesmek için kullanacakları bir bıçak zannetmeleri oldukça komik bir sahneydi. E, yöresel inançla ilgili olarak e, oradaki bilgelerden birinin söylediği şu söz çok ilginçti. E, sizin kültürünüzde, sizin anlayışınızda zirvelere tırmananlar, e, bu şekilde başarı elde edenler sevilir. Ama bizde sevginin temelinde egolarını bir kenara bırakanlar vardır. Bu da çok güzel bir mesajdı bence. Filmin güzel mesajlarından biriydi. Filmden aklımda kalan cümlelerden birisi de şuydu. Eğer diyor düşmandan güçsüzseniz ona sımsıkı sarılmalısınız. Hatta iki elinizle kavramalısınız ki size tüfek doğrultamaz. Size silah doğrultamaz. Evet, e, orijinal bir tespit. Bir Yahudi arkadaşımdan duymuştum ben. E, bu filmde de e, benzer bir ifade vardı. Onu hatırladım hemen. Bir öğretmen arkadaş demişti ki, hocam ben e, hiç üzülmem. Yani başıma gelen hiçbir şeye üzülmem. Neden diye sormuştum, nasıl diye sormuştum. Bana şöyle bir açıklama yapmıştı. Eğer bir şey başıma geldi ve benim bunu düzeltme şansım varsa, değiştirme şansım varsa zaten üzülecek bir şey yok. Ama bunu düzeltme şansım yoksa, değiştirme şansım yoksa o zaman üzüleceğim yine hiçbir şey yok. Dolayısıyla olaylar karşısında hani doğru olan davranış nedir, ne yapmam lazım düşünmek yeterli e, şeklinde bir açıklamaydı. Bu filmde de e, benzer bir e, şey vardı, mesaj vardı. E, yani Dalaylama felsefesiyle, daha doğrusu Buda felsefesiyle söylenen bir mesaj. Eğer bir sorun çözülemiyorsa üzülmenizin hiçbir faydası olmaz. Gerçekten üzerinde düşünülesi bir e, mesaj bu da. Sonuç olarak tabii burada e, amacım bir filmin reklamını yapmak ya da e, özetini vermek değil. E, fakat e, son zamanlarda seyrettiğim güzel filmlerden biriydi. Eğer becerebilirsem bundan sonra seyrettiğim filmlerle ilgili kısa yorumlar yapmaya ve aldığım mesajları sizinle paylaşmaya devam etmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.